Esenler Avas Antika Pazarı bir pazar günü öğlen. Şimdi antika pazarına giriş yapacağız. Burası hem antika pazarı ismi fakat bit pazarı ürünleri var. Şimdi içeriye bir giriş yapalım. İçerinin girişi böyle bir metro istasyonuna giriş gibi. Gördüğünüz zaman şaşırmayın. Cumartesi ve pazar günleri kuruluyor burası. 6'ya kadar. Burada birçok ürünü bulabiliyoruz. Fiyatlara yardımcı olacağım. Şimdi antika pazarını şöyle bir içeriğini şöyle bir göstereyim. İçeri kısmı şöyle arkaya doğru uzunlamasına gidiyor burası. Devam edeceğiz. Bu tarafta balık ürünleri vardı. Gelmemiş. Kamp malzemeleri gelmiş bu tarafa. Bizim arkadaşımız da burada. Ürünlerin üstlerinde genellikle fiyatlar yazıyor. Şu şekilde gösterelim. Esenler'in gülü.
Abi ne haber?
İyiyim, sağ ol. Nasılsın? İyisin?
Alalım mı sana şey?
Ne alalım? Alalım. Onu dönüşte alayım.
Tamam.
Şöyle bir içeriye gideyim.
Haydi bakalım, haydi bakalım.
Şöyle devam edelim. Arkadaşlar burada oto malzemeleri olarak Esenler'de oto malzemesi çok fazla var. Şu şekilde gösterelim. Dekor paspaslar 300 TL. Burada mitrençler var. Baslar var. Şu şekilde gösterelim. Bu pazar Bomonti'ye yok. Burada Esenler'de var burası. Bu tezgah çok güzel. Şöyle ürünleri göstereyim. Yalnız üstlerinde fiyat yazmadığı için şu anda soramıyorum da müşteriyle ilgileniyorlar. İçeriye doğru devam edelim. Stickerlar var bu tarafta. Koltuk kılıfları almak isterseniz şu şekilde. Koltuk kılıflarının üstlerinde fiyat yazıyor mu? Yok, yazmıyor. Burada parfümcü ablamızın parfümleri var. Fiyatları şu şekilde gösterelim. Burası Esenler Avas Antika Pazarı. Bu ürünlerin üzerinde fiyatlar yazıyor. Eğer sormak isterseniz bu şekilde yardımcı olacağım ben size. 2000 liraya da ürün var, 600 liraya da var, 100 liraya da. Şu mesela ürünün ismi 350 lira şuradaki. Yardımcı olacağım fiyatlara.
Burada eşortman altları genellikle 300-400 lira arasında değişiyor fiyatları. Burası Esenler Avas Antika Pazarı. Cep telefonu tezgahı var burada. Cep telefonları genellikle Xiaomi ve Samsung. Arka tarafta bir tane iPhone'un eski modeli var. Üstlerinde fiyatları yazmadığı için tek tek soramadım. Masaj aletleri, tıraş makineleri bu tezgahta var. Burası cumartesi ve pazar günleri açık. Pazar güzel. Şöyle göstereyim. Böyle yürünebilir. Ürünlere bakılabilir. Güzel ürünler de var. Buranın güzel yanı da ürünlerin üzerlerinde fiyat yazıyor. Mesela şurada 10 watt ampullerin fiyatları 15 lira. 15 wattlar 30 lira. 20 wattlar 70 lira. Otokokuları var. 10 TL'den satılıyor. Burası Esenler Avas Antika Pazarı. Cumartesi ve pazar günleri açılıyor. Bu şekilde laptoplar var. Fiyatları üstlerinde herhangi bir şey yazmıyor. Model var sadece, içeriği görükmüyor. Sağ tarafta telefon kılıfları var. Üstlerinde ne yazmış? 100 lira yazıyor telefon kılıflarına. Esenler Avas Antika Pazarı burası. Burada ototeypleri, laptoplar, bas ve aynı zamanda şu Pioneer'ın, yok Vestel'miş bu, Vestel'in teypleri ve araç amfileri şu şekilde. Pazar güzel, fena değil, yürünebilir. Şurada mutfak ürünleri var. Şöyle kahvaltı setleri var şu tarafta. Motosiklet ve araba için burada telefon tutacakları var. Sağ tarafta ise kulaklıklar, şarj aletleri. Araba kolonu var. Burada araba kolonu isterseniz pazarın ilk girişinde de var. Tam bak araba kolonları sordum. Burada amfilerden işte baslara kadar şu şekilde kolonlar gösterelim hemen. Fiyatları üstünde yazmıyor ama ben de şimdi tek tek soramıyorum. Ama baş taraftakinde fiyatları yazıyordu üstlerinde. Geldiğiniz zaman yardımcı da olurlar. Genellikle buradaki insanlar pazarlığa açık oluyorlar. Şu şortlar 100 lira. Şurada boxerlar 3 adet 100 lira. Çoraplar 9 TL. Normalde çoraplar biraz daha pahalı oluyor bizim Bomonti'de 10 TL. 1 lira daha pahalı. Ama burada 9 lira, %10 indirimle. Burada eski tarz saatleri görebiliyorsunuz bu şekilde. Bu saatler ikinciel, orijinalliği konusunda orijinaldir diye düşünüyorum.
Genellikle giyim ve elektronik eşya bu tarafta çok fazla var arkadaşlar. Hani özellikle kolon ve balık olta ürünleri konusunda Esenler Avas Antika Pazarı güzel. Sağ olun, teşekkür ederim. Haftaya Perşembe Bomonti var akşam. Bugün Cumartesi Pazar Esenler var. Burayla alakalı olarak şöyle söyleyebilirim. Ürünler güzel, temiz, yürünebilir burası. Yani ailenizle birlikte geldiğiniz zaman şöyle içeriği göstereyim. İçerisi güzel, yürünebilir. Tezgahlar güzel, temiz. Cep telefonu modelleri çok fazla var. Eski tarz cep telefonu modelleri çok fazla var. Şu uzun ledleri görüyor musunuz? Onların fiyatları en son 200 liraydı. Şimdi sormadım. Şimdi soracağım onu tekrar. Ondan bir tane lazım bana da. Burada bebek yağları, cilt malzemeleri, temizlik ürünleri var. Şu şekilde. Burada cep telefonları var. Sağ tarafta ise şu şekilde tezgah göstereyim. Spirallerden tutun da banyo, duş ürünlerine kadar var. Kemerler 50 TL. Burası cumartesi pazar diye biliyorum ben. Bakın şu mesela şurada cüzdanlar 50 TL. Ve yan tarafında bir telefon tezgahı daha var. Burada iPhone'un eski modelleri var. Parça niyetine de gelip almak isterseniz iPhone modellerinden 5S, iPhone 5, 6, 7 var. iPhone 5S'e 150 lira dedi. Çalışma konusunda bilmiyorum. Yani deneyip görmeden alınmaz tabii ki hiçbir ürün. Pazar güzel. Bakın şöyle arka tarafa doğru gidiyor burası. Burası Esenler Avas Antika Pazarı. Burada tabletler var. Tabletlerin üstlerinde 3200, 2200 lira fiyat yazıyor. Şurada mesela görüyor musunuz? Sarı üstlerinde fiyat yazmışlar şu şekilde. Burası Esenler, evet. Şurada Esenler'in güzel yanı ürünlerin üzerlerinde fiyatlar var. Mesela bunlarda kablolarda 150 lira yazmış. Şu USB oto adaptöre 100 lira yazıyor mesela. Araç şarj cihazlarına da bu mesela 180 lira. Fiyatları yazıyor üstlerinde güzel. Bluetooth'lu kulaklıklar var. Şu kulaklıklar mesela fiyatını görebiliyorsunuz şu şekilde. Ve aynı zamanda tıraş makineleri 150 lira. Burun kılı alınanlar 150 lira. Şurada spiraller var. Sağ taraftaki spirallerin fiyatları da genellikle 1500 liradan 1400 liradan başlıyor. 2000-2500 liraya kadar devam ediyor. Sağ tarafta bir ayakkabı tezgahı var.
Şu şekilde gösterelim ayakkabı tezgahını. Ayakkabılar güzel, klasik ayakkabılar var burada. Sporlar az daha ileride olabilir. Mutfak ürünleri ve banyo ürünleri almak isterseniz şöyle musluk başlıkları, duş başlıkları, ekstra kablolar şu şekilde yedek, yani parça niyetine ürünler çok fazla var. Bulamadığınız ürünleri buradan bulabilirsiniz. Burada bir elektrik tezgahı var. Burada lambalar, onun dışında böyle spotlar. Üstlerinde fiyatları da şu anda yazmıyor ama ray spot da var. Güzel ürünler. Fiyatları konusunda şuraya bir geçelim. Bakın şurada bizim tanıdık bir